Merhaba sevgili arkadaşlar. Herkese hayırlı cumalar. Cuma'nın feyzi ve bereketi üzerinize olsun. Az önce biz işlerimizi tamamladık. Rutin çalışmamızı yapıp artık dinlenme, istirahate geçeceğiz sevgili arkadaşlar. Ben gündüz yapılacak Antalya ve akşam yapılacak İzmir yarışları ile ilgili tahminlerimi sizlerle paylaşacağım. Hemen bültenlerimizi alayım. Vakitimiz azaldı. Paylaşalım. Paylaş diyelim. Hemen Antalya birinci koşuda dörtlü ganyan var. Burada çok formda bir isim var. Yine formda birincisi Vedat Abiş İdaresi 3 numaralı Mahanta. Bence gene bu grubu geride bırakır, kazanır. Üstün formu devam ediyor bu ismin. İkili noktasında özellikle 5 nolu Mandacan, 1 nolu Tanerhan'ı öneririm sevgili arkadaşlar. Hemen geçelim günün ikinci koşusu Plase ayağına Antalya'da. Burada eğer mesafe yaparsa gruptan farklı bir isim olan 4 nolu Kutotku yarışı kazanabilir. Mesafe yadırgarsa bu mesafede tecrübelenen 2 nolu Eski Toprak, 1 nolu Baran Efe ve 3 nolu Zeybeka birinci mücadelesinin içerisinde yer alabilirler. Yani burayı 4 önde tutuyoruz. 2 nolu Eski Toprak mesafe deneyimi olan bir isim. 1 nolu Baran Efe ve 3 nolu ZBK'da daha sonra değerlendirebilirler sevgili arkadaşlar diyorum. Değerlendirebiliriz. Hemen geçelim Altılar'ın ilk ayağı 3. koşuya. Burada bu isimler ilk kez bu mesafeye çıkacak. Maraton koşusuna, tempo koşusuna çıkacaklar. 2 nolu Bellikos gerçekten kazandığı yarışta arka grubu süklarası etti. Kolay bir birincilik aldı. 2 nolu Bellikos ve el değiştirmiş. Kurtal ekürüsüne aitti bu safkan. Volkan Yozgat'lı ekürüsüne geçmiş. Mesafede sorun yaşamazsa bence bu grubu geçer, kazanır. Eğer mesafede eksik koşarsa her ne kadar Kabakum'un çok başaramasa da 1700 sentetik mesafeli koşuda çok iyi koşan, son veren, mesafe uzadıkça iyi koşacak izlenimi bırakan bir nolu Bakır Alper ikinci atım. Yine bu mesafe yapabilirse 3 nolu Noel Day yarışı kazanabilir. Bu mesafeyi koşup Adana'da hala belli olsa da diğer rakiplere göre deneyimi olan 8 nolu Stasera da bu koşuda şans vereceğim son isimdir sevgili arkadaşlar. Üçüncü koşu 2 nolu Bellikos, 1 nolu Bakır Alper, 3 nolu Noel Day ve 8 nolu Stasera diye olarak değerlendiriyorum sevgili arkadaşlar. Hemen geçiyorum. Günün dördüncü koşusu Maiden mücadele.
4 yaşlı Arapların katılacağı koşuda aradan sonra gördüğü yarışla birlikte daha iyi durumuna geldiğini gördüğüm 1 nolu Boss favorim. Yine ara sonrası koşmuş olduğu yarışı beğendiğim 9 nolu Prenses Havin ikinci atım. 6 nolu Zorlu Bey ara sonrası yarış gördü. Nefeslendi, kondisyon arttırdı. Üçüncü atım. Her ne kadar son yarışlarını beğenmesem de tecrübesi bu gruba fazlasıyla yetecek olan 2 nolu Çağlayan Bey bu koşuda şans verdiğim diğer bir isimdir. Günün ikinci ayağı Antalya'da 1 nolu Boz, 9 nolu Prenses Havin, 6 nolu Zorlu Bey ve 2 nolu Çağlayan Bey şeklinde değerlendiriyorum sevgili arkadaşlar. Geçiyorum günün 5. koşusu kısa 8 mücadeleye. Bana göre oldukça uygun elverişli grup yakalayan 5 numaralı Mir Bey daha önce bu tür benzer rakiplerini her zaman geçmiştir. Yine oldukça elverişli grupta yarışacak bu isim bence koşuyu kazanmalıdır ve bankodur. Günün net bankosudur. Geçiyorum 5 numaralı Mir Bey bankosundan sonra günün 6. koşusunda yine kısa vade 8 bir mücadele 4 ve daha yukarı Araplara. Sevgili arkadaşlar, şimdi burada muhtemelen bir ekür yarışı olacak. Çünkü ekürü gözüm aydın yarışı tempo vermek için yazılmıştır muhtemelen. Yapacağı sert tempo ile ekürüsüne fayda sağlayacaktır bu isim. Sonlarda etkili gelecek olan 2 numaralı Boğaz Çocuğu daha önce bu arada burada koştuğu tüm rakiplerini geride bırakmıştı 3. olurken. O gün Tunç Siperi Fuat Ağa önünde yarışı 3. tamamlamıştı. Bugünkü aynı rakipleriyle koşuyor. Eğer Boğaz Çocuğu bu koşuyu gününde değilse kaybeder ama gününde ise kazanacaktır. Alternatif oyunlarda 2 nolu Boğaz Çocuğu banko olarak değerlendirilebilir. Eğer eksik koşarsa 6 nolu Tunç Siperi ve 4 nolu Fuat Ağa rakip olabilecek isimlerdir. Geniş oyunlarda 2 nolu Boğaz Çocuğu, 6 nolu Tunç Siperi, 4 nolu Fuat Ağa rakip olabilecek isimlerdir. Sevgili arkadaşlar, hemen geçelim günün 7. koşusuna. Günün 7. koşusu yine maiden bir mücadele. Burada toplamda 3 at çok ön planda tutuyorum. Bu 3 at eksik koşmaması durumunda bence 1-2-3 olurlar. Başta 6 nolu Quattro, 3 nolu Gökoğlu, 2 nolu Cürekli Baba. Eğer bu 3 at eksik koşarsa çizgi çekiyoruz. Geniş oyunlarda 10 nolu Soylubaş ve 5 nolu Koçer'in değerlendirilmelidir sevgili arkadaşlar. Hemen geçelim günün son koşusuna. Biraz oldukça dengeli, kilo dağılımı ile güçler eşitlenmiş. Toplamda 14 tane safkan yarışacak. Ben başta 4 at olmazsa olmazım. Başta son yarışı çok beğendim. 1 nolu Can Cazım. Yine sentetik pistte iyi koşan 3 nolu Yaşar Serap. Son yarışı ölçü olmayan 4 nolu Becerikli Ezgi.
Daha sonra 5 numaralı Suzi İmren benim bu son koşuda olmazsa olmazlarım sevgili arkadaşlar. 1, 3, 4, 5 olmazsa olmazı bir çizgi çekiyoruz. Geniş oyunlarda 2 nolu Alemon Çiçeği, 7 nolu Berran Kız, 8 nolu Delayla, 6 nolu Bersin Ateşi değerlendirebilirsiniz sevgili arkadaşlar. İki bankola oynarsanız hiç çizgi çekmeden tüm safkanları yazarsınız arkadaşlar. Ama tek bankoyla da oynarsak kuponumuz biraz limit olarak yüksek. Yani artık takdir sizlere kalmış. Ben seçenekleri sundum. Alternatif banko. Son iki haftada olmazsa olmazları yazarak da güzel bir kupon oluşturabilirsiniz sevgili arkadaşlar. Şimdiden size Antalya yarışları için bol şanslar diyorum. İzmir yarışlarına geçelim. İzmir yarışlarına geçelim hemen. Günün birinci koşusu biraz zorlu mücadele. Aslında çok, çok zorlu mücadele olmaz da bir safkan var bu gruptan. Özellikle kum pistte üstün bir isim. Kendisi kadar kum pistte başarılı olmuş isim yok ama safkan bazen startını ağır alıyor. Startını ağır alınca da pek birinci mücadelesi içerisinde yer almayabiliyor. Kim bu isim? Tabii ki de 8 No Heart. Startı iyi başlar, iyi yere giderse zaten 8 No Heart kazanan isim olur. Eğer start problemi yakışarsa son yarışlarında aşama kaydeden 6 nolu Galvez Kendi ikinci atım. 2 nolu Ayar Rumat kaliteli bir kısrak. Speed mesafesini iyi ayarlayabilirse kazanabilir. 1 nolu Ada Kızı bu tip mesafe koşuları çok koşar. Yine 7 nolu Lady North çok iyi bir idman durumu var. Eğer pist hafif olduğu takdirde bu safkanın birinci mücadelesi içerisinde yer alır. 8 nolu No Heart, 6 nolu Galyas Kendi, 2 nolu Ayar Numat, 1 nolu Ada Kızı ve 7 nolu Lady North benim İzmir'de 6 ganyan ilk ayında önereceğim isimlerdir sevgili arkadaşlar. Hemen geçiyorum günün ikinci koşusuna, satış mücadelesi. 3 yaşlı İngilizlere katılacak koşu. Burada son yarışları itibariyle oldukça uygun grupta yarışacak olan 2 nolu Brillante misli kuponlara bank olarak değerlendirebilir. Brillante eksik koşarsa Altın Apollo Guys yarışta tempo verecektir. Eğer önde prese maruz kalmazsa bir beyaz bayrak aynı yarış gelebilir. Daha sonra 3 nolu The Family of Oda da bu grupta en azından diğer rakiplerine göre form olarak önde olan bir isim. 2 nolu Brillante eksik koştuğu takdirde 6 nolu Apollo Guys, 3 nolu The Family of Oda devreye girebilir sevgili arkadaşlar. 2 nolu Brillante misli kuponları bank olarak değerlendirebilirsiniz.
Geçiyorum günün 3. koşusuna. Günün 3. koşusu sevgili arkadaşlar, 15 handikap 1900 metre mesafeli 3 yaş İngilizlerin katılacağı koşuda son yarışını tekrarlaması halinde her ne kadar ağır kiloya yarışacak olsa da 1 numaralı Thunder favorimiz, kendisini yarış içerisinde kovalayacak bir isim yok. Yarışı tempo verecektir. Eksik koşarsa 4 numaralı King Devil iyi bir idman durumu var. Mesafeye çıktı. Çok etkili bir yarış gelebilir bu isimden. Bence 4 numaralı King Devil rakip olabilecek tek bir isimdir. Eğer sizler 1 ve 4 yıkmak isterseniz bu koşuyu hepsi yapmalısınız sevgili arkadaşlar. Yani sıralamamız 3 numara Brit olur. 1 ile 4'ten sonra 2 numaralı Birdwood ve 5 numaralı Silent Destiny yazabilirsiniz sevgili arkadaşlar. Geçiyorum günün 4. koşusuna. Günün 4. koşusu kısa vade 8. 4 yaşlı Arapların katılacağı bir koşu. Burada bir safkan var. O bir çelik. Yani safkanın tırnağının ucunda İzmir'e daha önce geldi. Buradaki iyi atlarımızı geçti. Şu an hakikaten pisti ayırmıyor. İzmir'de bir kez hatta iki kez katılıp iki yarış kazanma başarısı gösterdi. Üstün formuyla daha önce geçtiği rakipler arasında tekrar yarışacak olan Altın Obur Çelik koşuyu kazanır. Net ama net bankodur kendileri. Obur Çelik ayağını düz bassın diyoruz. Hemen geçiyorum 5. koşuya. 4 daha yukarı Arapların 3 şartlı 3 mücadelesi 1900 metre mesafe. Bombacan hakikaten bomba. Gerçekten büyük at. Yaşına rağmen, acılarına rağmen o kadar iyi at ki az uz demeden, yani sevgili arkadaşlar böyle nasıl anlatayım, gaddar bir at, acımasız bir at. Yani yarış içerisinde sorun yükselse de canını dişine katıp kazanma başarısı gösteriyor Bombacan. Bombacan'ı ben misli kuponlara banko olarak öneriyorum. Yani stili benzer rakibi de olmadığı için bir beyaz bayrak aynı yarışı gelebilir ama son zamanlarda form tutan bir isim var. 3 numaralı Eurobası. Bence Bombacan'a bugün sıkı bir rakip olabilir. Sizler ama misli kuponlarda ama geniş oyunlarda 2-3 olarak değerlendirin sevgili arkadaşlar diyorum. Yani mesela misli kuponunuzu 2-3 de yazabilirsiniz. 2 de tek atıp daha fazla misli oynayabilirsiniz. Gürobası ile birlikte diyorum sevgili arkadaşlar. Bombacan muhtemelen koşu kazanır. Eksik koşarsa 3 numaralı Gürobası bence kazanan olabilir. Geçiyorum son koşuya. Aslında idman pistinde çok iyi durumda olmasına rağmen ama bir türlü beklentileri karşılayamayan, yine dün yapmış olduğu kısa sprintinde çok iyi gözüken Önde koşuya tempo verdiği zaman düzlüğe lider çıkan bir isim olan 4 nolu Big Settler benim bugün içerisinde ekonomik ve alternatif oyunlarda, misli kuponlarda banko olarak değerlendireceğim isimdir. Eğer 4 nolu Big Settler eksik koşarsa 5 nolu Everything All Right iyi hazırlıklara sahip, iyi her ne kadar koşmasa da 1 nolu Kafkas Bey'i Yaşlı Kurt formunun zirvesinde, son olarak da son yarışında bizleri adeta hüsrana uğratan, Kenter kazanım havasına dönmesine rağmen Joker'in teşviklerine cevap vermeyen 7 nolu Ribaldo benim bu koşuda yazacağım son isimdir sevgili arkadaşlar. 4 nolu Big Settler ekonomik misli alternatif kuponları banko, 5 nolu Everything All Right öncelikle rakibi, daha sonra 1 nolu Kafkas Bey ve son olarak 7 nolu Ribaldo şeklinde değerlendiriyorum günün son koşusunu. Hepinize yapacağınız kuponlarda bol şanslar diliyorum. Sevgilerimi sunuyorum. Yeniden görüşmek dileğiyle. Hoşçakalın.